Herkese tekrardan selam arkadaşlar, ben Ayşe. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir tane ayıcık çekiliş yapacağım. Sonra neşeli ayıcık çekiliş yapacağım. Bu son kez çekiliş yapacağım. Artık abonelikten yine çıkarsanız bu artık ayıcık çekiliş yapmayacağım veya başka çekiliş yaparım artık. Yapacak bir şey yok. Hemen abone olup like attıysanız hemen bir şartlara geçelim. Evet arkadaşlar, şartlar bu kadardı. Yani çok yine az yaptım. Az önceki şartların aynısı. Ben diğer çekilişinde şey yapmışım arkadaşlar. Numaramı yanlış yazmışım. Videolarını takip etmemişsiniz ve katılıyorum yazmışsınız yalandan da. Artık bakacağım yorumlardan da takip ettiniz mi etmediniz mi ona göre yapacağım. Her neyse arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.